Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tencerede ekmek yapacağım. Tencerede ekmek yapımına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Ekmeğin yapılışına Bismillah deyip geçelim. 6 bardak un, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı tuz. Kuru malzeme iyice karıştıralım. Karıştırdıktan sonra suyunu yavaş yavaş ekleyelim. Yoğurmaya başlayalım. Ama yoğururken suyunu yavaş yavaş ekleyelim. Kıvamında olması için. Şimdi tezgahın üzerine alalım. Orada da iyice pürüzsüz hale gelene kadar yoğuralım. Yoğurduktan sonra tekrar kabına alıp üzerini streç filmle kapatalım. Eşkimesi için bir kenara alalım. Toparlayalım hamurumuzu. Sonra tekrar yavaş yavaş açıp önceden yağladığım tencereye alalım. Streçle üzerini kapatalım. Eşkimesi için bir kenara alalım. 10-15 dakika bekletip sonra ocağın üstüne alalım. Ekmeğimizi kısık ateşte 20 dakika pişirelim altını. 10 dakikada diğer tarafını çevirip pişirelim. Tencerenizin boyutunda bir tane tabak ağzına kapatıp ters çevirebilirsiniz.
Elinizle böyle hafif kontrol edin. Bakın ki şey olmuş mu, yapışıyor mu, yapışmıyor mu, ona göre ters çevirin arkadaşlar. Yani diğer tarafını pişirin. Şimdi arkadaşlar diğer tarafını da pişirdikten sonra ekmeğim hafif bir yanma olmuş. Daha doğrusu unutmuşum. Dakikasını geçtiği zaman, unuttuğun zaman hemen yanıyor. Onun için ona dikkat edelim. 15-20 dakika arkası pişiyor. Diğer tarafı da bir 5-10 dakika pişiyor. 30 dakikaya ekmeğimiz oluyor. Şimdi arkadaşlar benim ekmeğimiz soğudu. Soğuduktan sonra biraz bekletin. Yani akşam pişirip sabaha servis yapabilirsiniz. Daha yumuşak, daha içi daha güzel oluyor ama sıcak sıcak kestiğiniz zaman her ekmekte olduğu gibi hamurluyor. Ben biraz beklettim. Ekmeğimiz de çok güzel pişti. İçi de göz göz oldu arkadaşlar. Şimdi kahvaltıya servis yapalım. Fıstık ezmesi, peynir ve reçelle servis yaptım. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. İçini de şöyle size göstermek için kırdım. İçi de böyle göz göz olunca çok güzel olmuş arkadaşlar. Sanki daha fırından, taş fırında pişmiş gibi. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.